Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Kaptan nerede kaptan?
Kaptan abi kaptan. Kaptan. Tebrik ederiz.
Kaptan yorulmaz yorulmaz.
Turnuvamıza güzellik kattınız. İnşallah sizlerle beraber, sizin bu mücadelenizle beraber biz de bu gençliğe ümidimizi her zamanki gibi daha da arttıracağız. Tabii bugün kardeşlik kazandı, dostluk kazandı, centilmenlik kazandı. Yani bu turnuvanın kesinlikle birincisi, ikincisi, üçüncüsü sembolik olarak biliyorsunuz ki olacaktır. Bu yarışmaların kaidesidir, kuralıdır. Ama bilin ki e, buradaki her ter döken futbolcumuz e, bizim gönlümüzde gencimiz, hem ülkenin geleceğidir hem de bizim kalbimizin birincisidir. O açıdan sizlere çok teşekkür ediyoruz. Size, teknik ekibinize, hocanıza, hocalarınıza, hakemlerimize, hepinizin yüreğine sağlık. İnşallah bu bir başlangıç olacak. Hep beraber e, bu başarıyı, bu birlikteliği, bu beraberliği her platformda arttıracağız. Tekrar teşekkürler. Bravo! Bravo! Şanlıurfa Cumhuriyet Halk Partisi olarak on dokuz Mayıs Gençlik Turnuvası düzenledik. Gençlik turnuvamız dostluk, kardeşlik ve centilmenliğin kazandığı bir sonuca ulaştı. Karaköprü İlçe Başkanımız ve Bozova İlçe Başkanımız ve Şanlıurfa İl Örgütümüz gençlik kollarımızla beraber on dokuz Mayıs'ı gençlerimizin ter dökmesiyle taçlandırdık. Ee, tabii ki sembolik olarak bu turnuvanın birincisi ve ikincisi, üçüncüsü olacaktı. Bu turnuvanın kazananı aslında burada tüm der, ter döken gençlerimizdir. Turnuvamıza katkı sağlayan değerli hocalarımıza, hakemlerimize, sporcularımıza, il örgütü olarak Karaköprü ilçesinde olduğumuz için Karaköprü ilçe başkanımıza, e, il koordinatörümüz e, Salih Açıkgözlü ve Ali Bey'e ve tüm yönetici arkadaşlarımıza ben yürekten teşekkür ediyorum. Bu turnuvanın e, birinci takımı gençlik turnuvamıza katılan Bozova takımımız oldu. Ben burada hem başkanımıza hem sporcularına, teknik heyete, hocalarına çok teşekkür ediyorum. Burada tabii birinciye, ikinciye, üçüncüye dediğim gibi sembolik hediyeler vereceğiz. Ama kazanan burada ter döken tüm gençlerimizdir. Teşekkürler.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak hazırlamış olduğumuz on dokuz Mayıs Gençlik Turnuvası'nın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Atatürk bugünü gençlerimize hediye etmiştir. Biz de bu vesileyle Atatürk'ün izindeki gençlerle bir turnuva gerçekleştirdik. Bütün katılımcı gençlerimize teşekkür ediyoruz. Hepsine saygılarımızı sunuyoruz.
İl örgütümüzün düzenlediği on dokuz Mayıs turnuvasına katılan bütün sporculara, hocalarımıza ve bütün yönetici arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Böyle turnuvaların daha çok olması dileğiyle teşekkürler.